Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. üç, iki, bir, sıfır. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. üç, iki, bir, sıfır. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. üç, iki, bir, sıfır. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. Kayıp, kan, damar, damar, surata şamar, yanar, yakar, kaşları çatıp bakar, bakar, farkında olmadan takar, akar. Yaşadığın yer bir karanlık mağara, kurtaramaz seni kimse atsan da nara. Buz gibi fresh, akar, nehir, gece sessiz, duman altı olmuş şehir. Tercihim Glock silah ya da pump gun, arabanı tararım, akıllara zararım. Kırmızı mavi, kila, kara, renkler kalas, savaş para, hastadır ruhlar, tehlikeli yapı, tehlikeli kapı, rahatsız hasta. Aranıyorum her yerde kırmızı bültenle, peşimdeler hem de fanlık rasta. Bilmediğin işlere karışma bak yakarım. İlk önce ben bir ortama bakarım. Silah pa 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 patlar yakarım. Çift silahla ta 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 tararım. Benim ortamım serttir ama merttir. Piç puşların da başına derttir. Seri saldırılar, atak ataklar, sokakta pusular, batak batak var. Durmak yok bizde, cenkten cenke, blood in blood out, gangten genke. Benim yaşadığım yerde sen üşürsün, titrersin, girersin şoktan, renkten renke. Parayı bulan değişiyormuş be kanka. Sizde öyle olabilir ama bizdeki panka. Kila destek verirse kafa tutar tanka. Kila destek verirse kafa tutar tanka. üç, iki, bir, sıfır. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club. üç, iki, bir, sıfır. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club.
Geri dönmek yok, yatıya kalın. Geçmişe takılı kalıyor kafası kalın. Anonim mesele atıyorsun imzanı ve pişirip iyi veriyorsun gene haramı. Başarısızlığını başkasına yükleyip de yol yürüyenin karnı hep tok. Mağduru en iyi oynayana kanı yok. Kerizlerin alayı bakar bir jackpot. Oyna tek top, rap o tekno. Push the tempo, push the tempo. Geldi mentor, elini çek sesini kes. Konuşuyoruz ve çalıyor bendo. Aşırı mento ediyorsunuz her şeyi ve biz bunu görüyoruz. Sıfatı Game Boy sen lafını ağzına tıkadı Rude Boy ben. Eledim alayını, gerisi tam top ten. Ve de bu gidişi bir durdursak mı ne? Ya da git arabanı vurdur sen yine. Rapini bol koy çağırıyor Rock ile roll. Bana bir cowboy konuşuyor babana sor. Bakala kol katana vurdu kafana kakala kol. Bu manifestom adını koy sen adımı at atına bin ve git şans binde bir bile değil senin için bu hakikat. Birini bul ve madikat. Kafanızdaki bir film Amerika.